Devlet bütçesi Ünite beş, bir soru, bir cevap. Hazırlayan Yardımcı Doçent Doktor Tayfun Moğol. Türk kamu maliyesinde bütçe türleriyle ilişkili bir soru. Tek bir tüzel kişilik altında kendine ait geliri ve mal varlığı olmayan kuruluşlar aşağıdakilerden hangisidir? A. Sosyal güvenlik kuruluşları, B. Özel bütçeli kuruluşlar, C. Genel bütçeli kuruluşlar, D. Düzenleyici ve denetleyici kurumlar, D. Mahalli idareler. Şimdi sorunun içindeki küçük parçalara bakarsak bir kere tek bir tüzel kişilik altında olacak. Kendilerine ait tüzel kişilikleri olmayacak. Kendilerine ait geliri de olmayacak ve mal varlığı da olmayacak. Şimdi iki bin yedi yılında yürürlüğe girip de kamu kesiminde e, mali yasa olarak karşımıza çıkan beş bin on sekiz sayılı yasa Türkiye'deki kamu kesimini yeniden düzenledi. Burada bir kere merkezi yönetime tabi kuruluşlar var. Bunlar üçe ayrılıyor. Genel bütçeli kuruluşlar, özel bütçeli kuruluşlar ve düzenleyici, denetleyici kurumlar. Şimdi buradaki soruya baktığımız zaman bu merkezi yönetime tabi kuruluşlardan birisini soruyor. Bir kere bakalım. Özel bütçeli kuruluş, sosyal güvenlik kuruluşlarına bakalım. Sosyal güvenlik kuruluşlarının kendilerine ait geliri var, prim gelirleri var. Özel bütçeli kuruluşlar ki bunlara yaygın örnek üniversiteler, devlet üniversiteleri, kamu üniversiteleri. Bunların da kendilerine ait geliri olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bu da doğru yanıt değil. Düzenleyici, denetleyici kurumların örnekleri işte Radyo Televizyon Üst Kurulu, Sermaye Piyasası Kurulu, bunların da yine kendilerine ait gelirleri olduğunu biliyoruz. En azından e, bu özel piyasalarda uymayan kişilerden topladıkları cezalar var. Mahalli idarelere baktığımız zaman mahalli idarelerde zaten kendine ait vergi gelirleri var. Onları topluyor. Dolayısıyla bu da olamaz. E, sonuç olarak C seçeneğindeki genel bütçeli kuruluşlar e, doğru yanıt olur olarak karşımıza çıkıyor. Nedir peki genel bütçeli kuruluşlar dediğimiz zaman e, işte sorudaki gibi tek bir tüzel kişilik altında, yani devlet tüzel kişiliği altında. Bakanlıklar, yüksek yargı organları, bunlara yaygın örneklerimiz var. Bakanlıkların kendine ait gelirleri yoktur. Kendilerine ait geliri olmadığı için nakit yönetimlerini kendisi değil, onun adına hazine müsteşarlığı yerine getirmekte. Her bir e, genel bütçeli kuruluşun, bakanlığın ayrı bir tüzel kişiliği yok ve mal varlığı da yok. Mal varlığı yönetimini de onun adına Maliye Bakanlığı yerine getirmekte. Doğal olarak buradaki doğru yanıtımız C seçeneğindeki genel bütçeli kuruluşlar olacak.